Hepinize merhaba. Bugün bir kez daha Minecraft'tayız. Minecraft'ta bugün ama ne yapacağız? Minecraft'ta en son bir köy bulmuştuk arkadaşlar. Ben valla o köyde bir şeyler yaptık ve çıkmıştık. Şimdi de buradayız. Evet, şu an böyleyim. Eski köyümü buldum gençler. O daha iyi oldu açıkçası ama şu an ölmemek için dua edebilirim. Yani şu an korkuyoruz açıkçası. Yemek yiyeceğim. Hadi abi kalbim alsın. Tamam, artıyor, güzel. Normalde çünkü direkt ölmem gerekir yani. Creeper şunu görse beni burada. Eski köydeyiz. Yani köyü kaybettik falan ama ne bulduk yani. Arkadaşlar golemler orada geziniyor. Bu arada arkadaşlar ben eski köy bulunca çok şaşırdım gerçekten. Sonra eski yere gitmiştik iki kere. Yani diğer iki köyü kaybettim. Niye nasıl kaybettim hala bilmiyorum. Sabah burada geçireceğiz herhalde. Aşağı inmeyeceğim çünkü bütün evleri dağılmışlar. Hemen altında da var yani. Kalbim tam alınca aşağı ineceğim, bir kaçmaya deneyeceğim de. Denemek de hiç istemiyorum açıkçası. 7 zümrütümüz var, çok iyi değil mi? İneceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan cadı. Oğlum kaçmam gerekiyor. Küçücük bir ev bile yeter bana. Bu bile yeter. Sabah mı oldu le? Hakikaten sabah oldu. Yani şimdi bizim arkadaşlar bu köyü de terk edip yeni bize bir sürü şeyler yapmamız gerekiyor. Gidelim, gidelim, gidelim. Golem abi orada. Golem biraz şu an bizi kovalıyor. Arkadaşlar nedeni biliyorsunuz. Köyle vurduk. Böyle Golem abi vurdun. Cezasını bize çektirecek.
Böyle gidiyoruz. Kumlu yerlere gidiyoruz. Hani nereye gidiyoruz? Böyle gidiyoruz. Malzememiz ama var yani. 12 tane karpuz falan var. Topladık biraz. 7 zümrüt var lan. Bir de 9 falan elmas falan var yani. Bizim böyle elma yani normal deri set bile olabiliriz yani, biliyor musun? Biraz kovulsak yeter. Abi evime lazım olacak bu arada. Biz evde yapacağız. Diğerki bölümleri ev yapacağız. Bu bölüm yapabiliriz. Belli olmaz, hatta ben bu bölüm yapacağım. Şimdi öyle canım istedi. Ben bu madene inmem. Bu benim ilk başladığım yerler ha. En sonki bu arada en son abi. Daha dün attım. Gerçekten yok, dün değil, abartmayayım. Ha, dün gibi ya, yani dün değil öbürsü gün atmıştım. Madem bu kadar var video ve bu kadar seviliyorlar bu videolar. Yani küçük domuzu öldürsem ben bilemedim de şimdi ama. Yani öldü denilebilir. Oğlum geber işte ya. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse boşver. Hadi gelin şimdi evimize başlayalım ki. Aga. Arkadaşlar şaka. Bir dakika. Üçüncü köyüm mü bu? Bu şaka. Arkadaşlar gördüğümü gördünüz mü? Gördüğümü gördünüz mü? Üçüncü köyümüz hayırlı olsun denilebilir şu an. 3 oldu. 3. 3 lan 3 oldu. Lan. Tövbe tövbe.
Hayır, bu köyde bir şey çıkmaz. Köyde bak ciddi hiçbir şey çıkmaz. Bir de arayalım mı yani? Yani çıkmaz bence. Lan. Gençler bu köyde sandık yok. Kötü bir yani. Gidelim biz buradan. Kötü. He, bulduk. Ama hiçbir şey yok. Buradan ne çıktığını biliyorsunuz herhalde. Sandık. Bismillah. Şimdi arkadaşlar ineceğim. Göreceksiniz. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu durduruyorum bir dakika. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet, inmeyi başardık. Ama sonumuz biraz kötü oldu. Arkadaşlar bu video bu kadar desem olur mu? Ev daha yapmadık ama ben bir burada bir çıkayım arkadaşlar. 2 dakika bir yaratıcı yapayım en iyisi yani. Abi yaratıcı yapmamız gerekiyor ama gerçekten. Tamam, şimdi çıkalım. Tamam abi. Şuralara gidelim. Şöyle bir yer bulalım. Ama köy daha bitmemiş bu arada. Ha. Çok az yerde gezinmişiz biz. Şuraya bir girelim. Tamam, bu köy çok kötü bir köy bu arada. Sana söyleyeyim. Ha. Şuraya bir ışık koyacağım. Hangisini yerine koyayım? Boş ver git ya.
Tamam arkadaşlar, biz gidelim. Şimdi benim bir sözüm var abi. 2 dakikalığına artış yapacaktım. Bal kabakları falan var. <clears throat> Ne yaptık arkadaşlar? Şimdi kır şu bal kabaklarını. Çık, çık. Ev yapacağız ve bir gece kalıp gideceğiz. Kapatacağım videoyu. Tamam abi. 3 köy bulduk yani. 3 köy. Yani ne yapalım? Evet, gel lan. Ev yapmaya başlıyoruz gençler ki. Şunu koy. Çıktık. Tamam. Kapat şunu. Gel. Şu boyutta. Tamam. Yeter. Koy. Tamam. Şimdi gel. Bu sefer şu boyutta da bir tane buraya. Ne yapabilir miyim lan? Tamam. Aga ne oluyor bu tablete? Tamam oldu. Şimdi nasıl? Bir tane de buraya yetiyor. Bitti la. Bitti. O zaman lan. Ama o zaman bizim 2-3 tane daha ağaç falan kırmamız gerek. Maalesef. Abi ne oluyor bu tablete ya? Sinirimi bozdu ya. Arkadaşlar Brawl Stars videolarından gelecek diyorsan bayağı var daha yani. Minecraft serisini devam ettirmeyi düşünüyorum ben. Tamam abicim. Şimdi bizim oradaki topladığımız taşlar 8 tane. Bu taşlarla işte şimdi üstleri biraz yanları tamamlayalım. Üste geçeriz. Çok fena oldu bu arada biliyor musun? Neyse olan şeylerle topraklarla bile yapabiliriz. Yani şunları bile alabiliriz artık yani. Kum değil.
Sopa hep kalsın. Yandık bu arada abi. Yani bu arada net yandık. Daha yan bile tamamlanmadı yani. Çakıl mı? Tamam abi de. Benim acilen yakından bir artı toplamam gerekiyor hızlıca. Creeper falan doğmaya başlamış. Hayır abi git. Gel. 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 Salak. Abi abi. Bir tane topla. İki tane. Şimdi kaç. Yandık abi. Tamam. Hemen gel şuraya. Yap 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 yap. 8 tane. Şunlarla doldurduk. Görmesin bu bizi. Toprağımız vardı zaten değil mi? Yani toprağımız vardı bizim. He, burada. Bitti. Ya. Evet arkadaşlar şu an o ev bitti, bitecek yani. Az bir şey kaldı. Yani bu yerde 3 yer bitti. Son yerimiz kaldı. Kapı falan yapamadık. Yani video bitecek artık 15 dakika. Neyin süresi artık yani. <clears throat> Neyse gireceğiz abi şu an. Şuradan. Arkada falan zombi var bu arada. Net var. 6 tane falan topladık bu arada, bu iyi. Bu iyi bir sayı. Lan lan.
Şurayı düzleştireceğim. Burayı düzleştireyim. Toprak kazanayım. Hani anladınız mı? Evim bittikten sonra videoyu bitireceğim abi. Çok uzun oldu. Allah abi. Yani bu kadar düşünmezdim. Lan lan lan. Burayı kırmıyoruz o zaman. Burada oraya açılıyor o zaman. Şura. Burada oraya açılıyor. Burası açılmıyor ama. Tamam abi. Tamam. Kapat abi şunları. Neyse abi. Şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar. Evimiz bu kadar arkadaşlar. Bir yatak falan da yaptık. Video bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar valla. Yani uzun zaman sonra da yani çekmeye devam edeceğim. 2-3 gün sonra bir daha gelebilir. Hatta belki yarın bile gelebilir. Görüşürüz.